Selamun aleyküm canlar. Honor of Kings oyunu yepyeni kahraman, yeni etkinlikler ve yeni getirdiği sistem özellikleriyle birlikte bomba gibi gelmeye devam ediyor. Honor of Kings oyunu yeni güncelleme ile birlikte klan ayarlamaları yaptı. Yeni bir kahramanı ücretsiz olarak bizlere veriyor. Bunun yanı sıra seçkin oyuncular için ayrıcalıklar getirdi ve son olarak şampiyona özelliği getirdi. Bütün detayları tek tek sizlere aktarıyor olacağım. İlk olarak yirmi yedi veya yirmi sekiz Temmuz'da giriş yaparak ücretsiz elde edeceğimiz yeni ormancı kahramanımız Augran'dan başlayacağım. Belirtilen tarihlerde kahramanı ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Eğer kahramanı belirtilen tarihlerde alamazsanız, ücretsiz kahraman etkinliğini kaçırırsanız daha sonradan dükkana giderek beş yüz seksen sekiz jeton veya on üç bin sekiz yüz seksen sekiz cevher ödeyerek kahramanı satın alabiliyorsunuz. Ücretsiz elde edeceğimiz yeni kahramanımızın özelliklerinden hızlıca bahsedeyim. Augran normal saldırılarıyla bir düşmanın ruhuna bağlanabilir ve düşman o bağlantıdan kurtulmadığı sürece sürekli hasara maruz kalır. Oluşturduğu bağlantı sayesinde düşmana sürekli hasar veren Augran, bağlantı sona erdiğinde düşmanına daha yüksek hasar veriyor. Kahramanımızın birinci yeteneği çok güzel. Belirttiği yöne doğru birinci yeteneğini kullandığında kesik atıp bir yol oluşturuyor. Yol üzerindeki düşmanlar hasar alıyor ve bu yol oluşurken duvara veya hayat memat sınırına çarptığında yolun oluşumu hızlanıyor ve ilave hasar durumu devreye giriyor. Hayat memat sınırı dediğimiz şey de ikinci yetenekle bağlantılı bir durum. Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Augran birinci yeteneğini kullanarak oluşturduğu yol üzerinde ilerlerken yüzeysel şekilleri yok sayıyor ve bu yol üzerindeyken hareket hızı kazanıyor. Nasıl mı? Augran kesik atıp yolu oluşturduğunda yol ilk kez bir duvara çarptığında köprü oluşuyor ve Augran o köprünün üzerinden geçerken hareket hızı kazanıyor. Bu da yetmezmiş gibi Augran'ın oluşturduğu yol üzerinden geçen düşmanlar yavaşlatma etkisine maruz kalıyor ve yeteneği tekrar kullandığımızda Augran kain durumuna giriyor. Augran'ın ikinci yeteneği önündeki düşmanlara hasar verir ve onları yavaşlatır. İkinci yeteneğinizi kullandınız, rakiplerinize hasar verdiniz, yavaşlatma etkisi uyguladınız ve o rakipleri işaretlediniz. Bu işaretleme durumu en fazla üç rakibe uygulanıyor ve sonrasında normal saldırı yaptığınızda ilave hasar veriyorsunuz ve canınızı yeniliyorsunuz. Kahramanımızın üçüncü yeteneği bambaşka bir boyut. Düşünün, rakip baskısı altındasınız ve rakibiniz sizi araya almış. Ulti yeteneğini kullanıyorsunuz. Gökten inerek yakındaki düşmanlara hasar veriyorsunuz ve onları dağılın lan deyip geriye savuruyorsunuz.
Bu işlemi yaparken üçüncü yeteneğiniz rakip düşmanlara değdiğinde, isabet ettiğinde ekstradan can yeniliyorsunuz. Bu da yetmezmiş gibi kendisine yardım etmek üzere düşmanların ruhani dengini çağırıyor. Yani yeteneğinizi kullandığınızda hangi düşmanlara çarpıyorsa onların ruhani dengileri geliyor ve saldırmaya başlıyor rakiplerinize. Ardından Augran kahin durumuna giriyor. Bu durumdayken normal saldırıları canı azalmış hedefleri anında öldürüyor. Augran pasifi ve ikinci yeteneği sayesinde birden fazla orman canavarını hızlı bir şekilde kesebilir. Bunun yanı sıra birinci yeteneğini kullanarak orman canavarları arasında hızlı bir geçiş yaparak çok seri bir şekilde ormanını dönebilir. Bunu yaparken de yeteneklerini kullanarak çok hızlı bir şekilde takım arkadaşlarına gank atabilir. Onlara yardımcı olabilir ve böylelikle hem ormanı dönüp hem savaş alanında killer toplayabilir. Bunun yanı sıra Augran'ın birinci yeteneği sayesinde savaş alanında olumsuz bir ortamdaysanız, kaçmanız gerekiyorsa birinci yeteneğinizi kullanıp hızlı bir şekilde oradan uzaklaşabiliyorsunuz. Ya da rakiplerinizi yakalamanız gereken bir durum varsa, team fight hızlı bir şekilde yetişme durumunuz varsa birinci yetenek sayesinde hızlı bir şekilde team fight'e yetişip takım arkadaşlarınıza yardım edebiliyorsunuz. Augran'la ilgili tüyolar verecek olursam kahramanımızın yeteneklerine baktığımız zaman genelde daha çok ormanda kullanılacak, ormanda tercih edilecektir. Ama isterseniz dövüşçü olarak çatışma koridorunda da kullanabiliyorsunuz. Augran'ı kullanırken arkaya sarkıp en zayıf düşmanlarınızı devreden çıkartmanız gerekiyor. Bir de şuna dikkat etmelisiniz. Rakip takımda kitle kontrolü fazlaysa kitle kontrol yeteneklerini rakipleriniz kullandığında bu sefer devreye girerseniz, fight'a katılırsanız daha etkili olursunuz. Ücretsiz elde edeceğimiz yeni kahraman Augran'la ilgili bilgileri verdikten sonra seçkin oyuncu ayrıcalıklarından da bahsetmek istiyorum. Bu etkinlikte git butonuna basarak buradaki görevleri tamamlayıp ekranda görmüş olduğunuz gibi ödülleri toplayabilirsiniz. Seçkin ayrıcalıklar sistemi en güçlü oyuncuların kullanımına sunuldu. Sizler dünyanın dört bir yanındaki oyuncularla birlikte üst sıralara tırmanırken seçkin durumu kazanabileceksiniz. Seçkin ayrıcalıklarını kazanmak için üstad kademesine ulaştığında zirve turnuvasında ve dereceli savaş bölgesinde ilk yüze veya bölge liderlik tablosunda ilk ona girmeniz gerekiyor. Seçkin ayrıcalıklar her pazartesi verilecek. Seçkin ayrıcalığı elde eden oyuncular tüm kahramanların, kostümlerin, arkanaların ücretsiz denemelerine ve bu da yetmiyormuş gibi deneme ayrıcalıklarınızı en fazla beş arkadaşınızla paylaşabiliyorsunuz. Size özel seçkin durum sembolünüz oluyor ve özel oyuncu desteği alıyorsunuz. Seçkin ayrıcalıkları kazanma yolundaki ilerlemenizi ve özel avantajlarla ilgili ayrıntıları görmek için dereceli karşılaşma arayüzündeki seçkin simgesine dokunup seçkin ayrıcalıkları ekranına girebilirsiniz. Seçkin oyuncu ayrıcalıklarından bahsettikten sonra şimdi klan güncellemelerine geçelim. Burada git butonuna basarak buradaki ödülleri toplayabiliyorsunuz.
Seçkin klan doğrulaması diye bir özellik getirildi. Seçkin oyunculardan oluşan klanlar seçkin klan oluyor ve daha fazla ayrıcalık elde edebiliyor. Klan ekip alandaki duyurular kısmına sosyal medya ayarları eklendi. Bu ayarın eklenmesinin sebebi klan başkanları, klan yöneticileri, klanda bulunan üyelerin oyun dışında birbirlerini tanıması için. Oraya eklenen bağlantı Discord olabilir, Facebook olabilir, WhatsApp olabilir. O bağlantıya tıkladığınızda klan üyeleriyle birlikte oyun dışında sohbet etme imkanınız, birbirinizi tanıma imkanınız olacak. Honor of Kings oyunu bu güzel özelliklere bir de klan sohbeti otomatik çeviri özelliği ekledi. Klanınızda yabancı birisi varsa otomatik çeviriyi kullanarak daha iyi anlaşabileceksiniz. Ve son olarak klan başkanları klan başkanlığını klan içerisindeki başka bir üyeye ya da yöneticiye devrederken artık ikincil şifre onayı vermesi gerekiyor. Bu etkinliklerden bahsettikten sonra sırada şampiyona özelliği var. Git butonuna bastığınızda burada görevleri tamamlayarak ödülleri toplayabilirsiniz. Şampiyon özelliğini daha detaylı sizlere göstereceğim ama öncesinde şu ödüllerimizi alalım. Buradan da kamp partisi dönüş efektini almış bulunmaktayım. Modlar kısmına tıkladığınız zaman aşağıya doğru geldiğimizde şampiyona özelliği. Aşağıda görmüş olduğunuz tarihlerde şampiyonlar başlayacak. sıfır üç sıfır sekiz, on sıfır sekiz, on yedi sıfır sekiz, yirmi dört sıfır sekiz. Şampiyonaya katıldığınızda, galibiyetler elde ettiğinizde vesaire ekranın sağ üst tarafında gördüğünüz gibi şampiyona puanı elde edebiliyorsunuz. Şampiyona ödülleriyle takas edebiliyorsunuz bu puanı. Şuradaki değiştir butonuna bastığımız zaman da kupa ile kostüm arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ve bu kısımdan yarınların çağı Musashi kostümünü elde edebiliyorsunuz. Şuradaki butona bastığınızda da karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şampiyona onur ünvanı. Bu ünvanlar sizin oyuna giriş ekranı var ya, yükleme ekranı. Orada gözükecek olan ünvanlar. İlk kez şampiyon olduğunuzda böyle, çifte şampiyon olduğunuzda böyle, üçlü şampiyon olduğunuzda böyle, dörtlü şampiyon olduğunuzda bu logo yükleme ekranında karşınıza çıkacak. Sohbet kısmında sohbet ederken de logolarınız gözükecek. Ve savaş alanında da logolarınız bu şekilde gözüküyor. Hediye kısmına geldiğimiz zaman da burada da şampiyonun ödülleri var. İkincinin ödülleri, üçüncünün ödülleri ve dördüncünün ödülleri var. Ve üst tarafta belirttiği gibi ödüller her turun sonuçlarına göre değişiklik gösterebilir. Sol alt kısımda geçmiş kısmına bakarak karşılaşma geçmişinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Onur kısmına tıkladığınızda da profilinizde açılan onur alandaki şampiyona kısmından da onur geçmişinizle ilgili detayları görebileceksiniz. Belirtilen tarihlerde oynanacak olan turlara katılabilmek için tur sona erdi diyor ya, burada bir buton olacak, ona bastığınızda direkt katılım sağlayabileceksiniz. Burayı daha iyi anlayabilmek adına şuradaki soru işaretine bastığınızda Honor of Kings oyunu yeni getirdiği özellikle ilgili bütün detayları buraya eklemiş durumda. Tek tek bunları size okuyup sıkmak istemiyorum. Sizler bu alana geldiğinizde buradan detaylı bir şekilde yeni gelen özellik hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Honor of Kings oyununda birbirinden güzel etkinlikler devam etmekte. Bine varan sınırlı süreli jeton etkinliğindeki ücretsiz görevleri tamamlayarak jetonlar biriktiriyorsunuz. Biriktirmiş olduğunuz jetonların hepsini çekip dükkandan belirlenen kostüm, kahraman ve diğer eşyaları alabiliyorsunuz. Ücretsiz görevlerden birisini tamamladım. Aldığımda hemen sol taraftaki kasaya ücret yansıyor. Etkinliğin bayağı bir süresi var. Burada görevleri tamamlayıp jetonları biriktirip hepsini çekip dükkanda kullanacağım. Honor of Kings oyunu birinci ay kutlamalarının ikinci turuna geçmiş durumda. yirmi yedisinde ücretsiz kap etkinliği için ücretsiz on x yenileme hakkı elde edeceğiz. Buradan şu kısmı iki yüze çıkarttığınızda kaliteli kostümleri çıkartma şansınız oluyor. Yenileme işlemi yaparak on adet yenileme hakkı verecek ücretsiz Honor of Kings oyunu. Ücretsiz yenileme haklarını kullandığınızda şuradaki kaliteli kostümleri çıkarttığınızda ücretsiz butonuna basıyorsunuz ve hiçbir kuruş para harcamadan kostümü, kahramanı, istediğiniz herhangi bir şeyi almış oluyorsunuz. Bu ayın yirmi yedisinden önümüzdeki ayın on altısına kadar üç kalıcı kostüm için giriş yap etkinliği gelecek. Bir de bu ayın yirmi yedisinde iki kat kazanç etkinliği gelecek. Buna benzer etkinliklerin devamını Honor of Kings oyunu getirecek. Ben de sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.